Şöyle burada doğruların paralel olduğunu söylemiş. Bu iki tane üçgenimiz eşkenar üçgen. Ortadaki de kare. Karenin de tam köşegeninden geçtiğini söylemiş. Şimdi şöyle burada tabii ufak bir eksiklik var diyebiliriz. Şöyle bunun tam doğrusal olduğunu söylemesi gerekiyor arkadaşlar. Şurası 60 derece. Şurası 45 derece. Şurası 45, 90. Burası 90. Şurada bir M kuralı var farkındaysanız. Şu 45 ile bu açının toplamı 90'a eşit. 90 eşittir 45 artı o açı diyelim. Açı buradan 45 geliyor. Şu açımız 45. Bu üçgende, şuradaki üçgende 2 iç bir dış yapalım. Şöyle bir üçgen var orada arkadaşlar. Şurası 3x. Şurası 60. Şurası 45. O zaman 3x eşittir 45 artı 60'tan 105. X de oradan 35 gelecek. Şimdi x 35 ise buradaki x yerine 35 yazdım. Şurası 45 derece. Şurası 60 derece. Şu alfaya gideriz ya. Burası alfa olsun. Bakın şurası 135. Ben direkt kalem ucundan gideyim. Farklı yolları mevcut sorunun. Şöyle buradan istediğiniz şekilde çözebilirsiniz soruyu. 135, 95 ve alfa. 135 artı 95 artı alfa eşittir 360. Kalem ucu öyleydi. Şu ikisini toplarsak 230 artı alfa 360, alfa buradan 130. C. Şimdi bu soruda arkadaşlar demiş ki buradan top attığında şöyle tam ucunu vurabiliyormuş ama 60 derecelik atarsa. O zaman 30 60 90 üçgeninden şu aradaki mesafeyi bulabiliriz. 60'ın gördüğü 9 ise 30'un gördüğünü nasıl buluyorduk? 9'u kök 3'e bölüyorduk. Hatırlayanlar 9'u 3'e bölen 3, kök 3'te çarptık. Burası 3 kök 3 oluyordu. Şimdi bu sefer diyor ki 30 dereceyle atarsa direğin kaç metre yukarısına çarpar? Şöyle 30 derece gibi düşünün bu sefer de. 90, 30, 60. Bu sefer 60'ın gördüğü 3 kök 3 ise 30'un gördüğü bunu kök 3'e böldüğünüzde 3 metre yukarısı, yani 300 santimetre olur. <clears throat> Evet, bu soru benzerlik sorusu arkadaşlar. ÖSYM'de zırt pırt böyle sorular soruyor. Şöyle diyelim, şu kolların birbirinden farklı olduğunu söylemiş. Yani şuraya A, buraya B diyelim şu uzunluklara. Aynı şekilde bu tarafta A, burası B. Şu destek çubuğuna da H diyelim. Buna da H diyelim. İki tane temel benzerlik oranı yapacağız. B bölü A, B artı A. Şuraya yazayım. B bölü B artı A.
H bölü 20. Birinci denklemimiz bu. İkincide de A bölü A artı B. A bölü A artı B eşittir H bölü 60. İçler dışlar yapmaktansa direkt böyle oranladığınızda arkadaşlar daha rahat görürsünüz. Daha önce çıkmış sorularda dediğim gibi böyle var. Oranladığınızda A artı B'ler gidiyor. Paydadakiler gitti. Buradaki paylar gitti. Şurada B bölü A kaldı. B bölü A. Sağ tarafı da ters çevirip çarptığımızda 60 bölü 20'den şöyle yazayım ben de 60 bölü 20. Burada B'nin A'ya oranı 3'e 1 oldu. O zaman arkadaşlar şu üçgene temiz bakacak olursak şöyle. İşte diyelim bu A'ya B yerine B yerine 3K, A yerine K koyabiliriz. 3K'ya K olduğu için. Şurası da H, burası da 20. Benzerliği yapalım. 3 bölü 4, 3 bölü 4, H bölü 20. Buradan arkadaşlar 20 ile 4 sadeleşir 5. 3 kere 5, 15 olacaktır. H, C. Evet, bu soruda bir etkinlik var. Bir üçgen çiziyorum şöyle bir. A, B, C üçgeni. A açısı tepe noktası diye belirtmiş. AB kenarı üzerinde bir D noktası alıyoruz. Aldık. AC üzerinde bir E noktası alalım demiş ve bunlar birbirine paralel olacak şekilde, bununla bu birbirine paralel olacak şekilde bu ikisini birleştirdik. Daha sonra arkadaşlar şu üçgeni aşağı doğru katlamış. Şimdi katladığım için şöyle olacak. BC üzerinde bir noktaya geliyor diyor A üssü şu şekilde. Ve sonra bu üçgenin alanı 16, bu üçgenin alanı 48 diye belirtmiş. Şimdi katlama açıortay olacak ya. Şunlar açıortay zaten şöyle. Burası da açıortay. Aslında tam simetrik olacak. Aşağıdan yukarı doğru, yukarıdan aşağı doğru. Hatta burada şunları da hatırlatmış olayım yine size. Mesela Z'den bu nokta buraya geliyor. Şu yöndeş açıdan buraya geliyor. İkizkenar oluyor. Bu katlanan da buradan geldi zaten. Dolayısıyla orta taban. Eşitliği hatırlayalım. Şöyle eşitlikler olduğu zaman eşit eşit gittiğinde S, 3S, 5S nokta nokta gidiyordu arkadaşlar. Şu S ve S olduğu için bu S ise aşağının 3S olması gerekiyor. 3S eşittir 64 artı S. 2S 64, S buradan 32 olacak Ceyhan. Evet, bu çokgen sorusu klasik bir soru arkadaşlar. Şöyle çok düzgün çokgenlerde tüm kenarlar eşit, tüm iç açılar eşit, tüm dış açılar eşitti. O zaman ben şu dış açıları da alfa alfa diyeyim. Kenarlara eşitliği de koydum. Roket kuralından şurası içeridekilerin toplamıydı. 2 alfa artı 72. O zaman bu açı da 2 alfa artı 72. Şurada arkadaşlar 180 var. Doğru açı. Yani 3 alfa artı 72 eşittir 180. 3 alfa 108, alfa buradan 36 olacak. Şimdi alfa 36 ise dış açıyı 36 bulduğumuz için 360'ın içerisinde 36 kaç tane var diye bakıyoruz. Dış açıları toplam 360 olduğu için 10 tane dış açısı varsa 10 tane de kenarı vardı. Evet, şimdi burada şu bilgileri bir yazalım. AB komple 200, CD şurası 40. Şekil itibariyle çok düzgün verilmemiş. Birazdan ne dediğimi anlarsınız. KB uzunluğu K, AK uzunluğu 4K oluyormuş. Burası da komple 200 ise yani şurası 40, burası 160 arkadaşlar. Yani şunu şöyle uzattığımızda denk gelmediği için şekil itibariyle çok düzgün değil ama işlemimizi çok etkilemiyor. Öyle olsa farklı çözümlerini de daha rahat gösterebiliyoruz. Onun için çok düzgün çizilmemiş soru. Ben şöyle yapıyorum. Eşlik olduğu için orta taban aklıma geliyor. Şuradan şöyle bir kelebek oluşturmaya çalışıyorum. Şöyle. Burası H. Burası H. Şimdi şu havuzun alanı taban çarpı yükseklik bölü 2. H çarpı 40 bölü 2. 40H bölü 2'den 20H. Parkın alanı zaten paralel kenar olduğu için taban çarpı yükseklik. H çarpı 40'tan bu da 40H. Tüm yamuğun alanı yamuk diyelim. Hepsini bulalım. Alt taban artı üst taban 40 artı 200 bölü 2 çarpı yükseklik 2H. Sadeleştirdiğimizde ikiler gidiyor. 240H komple. Burada 20 var. 40 burada 60. Bundan 60 tane H'ı çıkarırsam 180 H'da ev olacak. Sırayla yazalım. Soruda verildiği gibi havuz, ev ve park. Şimdi havuz neymiş? 20H. Ev 180H. Parkta 40H. H'ları atalım. Gitti. Sıfırları atalım. Gitti. 2'ye böldüm. 1, 9 ve 2 olacak. Dolayısıyla Denizli arkadaşlar. Evet. Standart bir katlama sorusu. Katlama ne demekti? Açıortay demekti ve geri açın demiştim her zaman ben size dersteyken. Şöyle geri açmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi açıortay kısmı şurası mesela. Bunlar açıortay. Mesela sallıyorum burası 22 verilmiş soruda. Bu tarafta 22. Z'den bu 22 şuraya gelir. Açılmış şurası x artı 22 ise o zaman burası da x artı 22. Dikkat edin arkadaşlar. Şurası x artı 44 ya. O zaman şurası x artı 44. U kuralından bununla bunun toplamı 180 olacak. Bu 118 ise buranın 62 olması lazım 180'e tamamlamak için. X artı 44 62. X buradan 18 olur. Evet, katlamanın açıortay olduğunu biliyoruz yine. Şunlar arkadaşlar 45 45 olacak. Tüm açılar zaten şunlar kare oluyor. Üst üste gelen yerler kare oluyor. Burada şöyle diyor ki B üssü noktasının CH'ın orta noktasına dik uzaklığı. Yani şunu diyor arkadaşlar. Şöyle tam orta olduğunu da belirtmiş sağ olsun. 4 birimmiş. 3, 4, 5'ten burası 3, burası 3 olur. Şuraya 4 birim kaldı. Sonra diyor ki D üssü noktasının TC üssüne en kısa en kısa dik uzaklıktı. Bu uzaklıkta arkadaşlar 2'ymiş. Pisagor'dan şurası 1 olur. Karenin şuradaki kenarı 6 olduğu için bu tarafta 6, buraya 5 kalır. Burası 6.
Sonra bu 5 ise bu tarafa da 5 kaldı. Şurası da 5 olur kare olduğu için arkadaşlar. Burada 2 var. Burada da 6 var. Toplarsak kenarı şurası 13 oldu. Burası da 13. Demek ki bu 3. Zaten şuradan da geliyormuş 3. Fark etmiyormuş. Şimdi soruda diyor ki kartonun katlanmış halindeki tek katlı yerleri soruyor. Şimdi bir kere burası çift. Şurası çift. Burası çift. Şurası tek. Yani şu arada kalan şu şimdi tekrardan gösterdiğim şuralar arkadaşlar. Şurası ve şurası tek olan yerler. Yani tüm alandan 169 karenin alanından küçük karelerin hepsini çıkaracağız. Buralar zaten boş. Şunlar da çift kat olduğu için orada karelerin kapladığı yerlerin olmaması lazım. Yani 25'i, 36'yı ve 9'u çıkardığımızda arkadaşlar 99 çıkıyor. Şimdi burada sol tarafta sabit duran bir şekil var. Onu böyle bir sağ sol yapmış. Sağdaki şekil oluşmuş. İki durumdaki yüzey alanları farkı diyor. Aslında ne kadar artmış ya da azalmış onu soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Önce şunu anlatayım. Üst yüzeylerde değişen hiçbir şey yok. Aynısı hepsi duruyor. Tabanlar duruyor. Yanların hepsi bakın şuralarda duruyor. Hepsi duruyor. Onda sol taraftaki yanlar da duruyor. Burada artan yerler neresi arkadaşlar? Ön ve arkadaki o kalan olmayanlar, yani ilk kısımda sol tarafta birbirine yapışık olup ikinci durumda açıkta olan kısımlar. Yani şurası, bunun arkasında tam bir yüzey var. Şurada şöyle bir onu göstereyim şöyle. Onun arkası var, arkası var, arkası var, onun önü var. Bir sürü yüzey var. Onların toplamı diyor. Onları alan olarak bulacağız. Kolay, basit bir soru bence. Güzel de tatlı bir soru olmuş. Şöyle arkadaşlar bakın bu 6 ya. Burası 24. Bir de şurada var. Yani şunun tam arkası, yani şurası bunun arkasına denk gelen yer. Bunun aynısından sağdakinden bir 24, bir 24, 48 var elimde. Sonra bakın. Şurada bir tam bir yüzey var. Şurada. Sonra şu şurası var, arka tarafı. Bunun arka tarafı var. Onun karşısı var. Bunun arka tarafı var. Onun karşısı var. Arka tarafı var. 6 tane yüzey var arkadaşlar burada. Yani 6 tane 36. Her bir yüzey 36 olduğu için 6 kere 36 olacak. 6 tane 36 arkadaşlar 216'dır. Bir 48'imiz de burada vardı. Toplarsak 264 olur. Evet, bu soru yanılmıyorsam 2018 TYT sorusu aynısı arkadaşlar. Ya da 2019'dur. Şimdi yanlış olmasın ama ikisinden biri aynen böyle soruldu soru. Burada anlatılan şu: bir tane prizma var diyor. Şöyle bir tane prizma çizelim. Prizmanın gözüken 3 tane yüzeyinden bahsedilmiş. Yani kırmızı, mavi ve yeşil bölgeler varmış. Kırmızı, mavi ve yeşil diyor. Şimdi kırmızı boyalı yüz haricinde, yani şunun haricindeki diyor. Arkadaşlar tüm alana T diyelim. Kırmızı haricindeki dediği için T eksi K deriz. Biz ona ne diyoruz? 160.
Şimdi mavi hariç dediği için T eksi M diyorum. Hepsinden, tümünden maviyi çıkarıyorum. O da 115'miş. Tümünden yeşili çıkardığımızda da 100 kalıyormuş. Bunları toplarsam 3T eksi parantezinde K artı M artı Y eşittir kaç oluyor? 360, 375 oluyor. Arkadaşlar dikkat edin. Bu K'nın arka tarafında da aynı yüzey vardır. Y'nin sol tarafında da M'nin alt tarafında da. Aslında KMY dediğimiz tüm yüzeyin yarısıdır. Şu üçünün toplamı. Bu, bu ve bu. Yarısı. Ha, o zaman ben bunun yerine T bölü 2 koyabilirim. 3T'den T bölü 2 çıkaralım. 375. Burada arkadaşlar şöyle diyelim. Çıkarırsak 5T bölü 2 eşittir 375. 375'i 5'e bölersek 75, 2 ile çarptım. T buradan ne oldu? 150 oldu Bursa.